Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Epic Minigames oynayacağız. Şimdi bu ilk videolarımdan bile üçüncü videom muhtemelen. Bakalım nasıl olacak. Karakterim iyi mi sizce? yüz altmış Robux'ta alacağım. Sizce nasıl karakter yapayım göstereceğim. Ay pardon arkadaşlar. Ya oyun kasıyor. İnşallah kasmaz. Güzel karakterim var mı sizce? Yorumlara yazın. Bu videoyu hedefimiz elli abone. Bu videoya on like atsanız sevinirim, zaten daha yeni hesap. Hedefimiz elli abone. Lütfen abone olun, like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve başladım. Takım arkadaşım. Kırmızılar nerede? Gelin bakayım. Hadi bakayım. Don. Arkadaşlar dolandım. Don don. Neredesiniz? Ece'yi idare ettim. İdare ettim. Gönlü da ve yendik. Temiz sessiz oldum. Hadi bakalım. Bu video muhtemelen on dört on beş dakika olacak. Sizce böyle videolar daha çok gelsin mi yoksa başka videolar mı atayım? Ben bir, bir tane video attım zaten. O videoyu izlerseniz görürsünüz hangi videoyu çekeyim diye. Oyunu oynayayım diye. Maç oynayacağız. Futbol. Forvet benim. Forvet benim. Doğru ettim artık. Vur. Geceyi idare ettim. Ve mavi gol attı. bir sıfır.
Mavi gol attı. Çok iyi adam. Vur. Vur ve bravo. Bravo size. Hadi hadi. Hemen. otuz bir. üç bir oldu. Mavi kazandı. üç bir. Mavi takım. Tüh be. Yedim. Kaç altınım var? <laughs> on. Tamam. Kıyafetim. Şu an bu kıyafeti ben yüz altmış Robux yaptım. Bence siz güzel kıyafetim var. Tam saçımı bulamadım. Saçımı şimdilik bunu koydum. Şapkayı çıkarıp. İlk videomda daha değişikti muhtemelen. Sizce güzel mi? yüz altmış Robux. Değmiş mi? Yorumları yazarsınız. Sevinirim. Video, bu videoyu toplam on beş like bekliyorum. Hadi be. on beş like. Aa. Ne oldu lan? Hiçbir şey anlamadım ben. <laughs> Öldüm. Arkamdaki şey bence güzel. altmış Robux. Üstümdeki adidasların toplam altmış on Robux işte. Toplam yüz altmış Robux'a yeni bir karakter yaptım. Sizce karakterimi değiştireyim mi yoksa bu kalsın mı? Şimdilik kalsın. Aha, oyun kasıyor. Ne oluyor bakın. Aa, böyle oluyor. Dank. Hayır. Düzeldi. Ben bu oyunu zaten noob'um. Ben Roblox'u daha yeni başladım. Eskiden hiç oynamıyordum. Daha yeni bu aralar başladım. Hayır. Ağlamam.
Hayır. Ve kazanan kırmızı takım. Harika. Ve on elmas daha geldi, yirmi oldu. Bravo takım. <laughs> Siz hangi takımlısınız yoruma yazın. Ben Gal- Galatasaraylıyım. Fenerbahçe yenildik ama olsun. Nın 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 nın. üç yüz beş yüz üç yüz. Ömercili. Hadi öldürün bakayım beni. Hadi hadi. Sen büyüdüğünde beni öyle. Da hareket edemiyorum. Sizi öldürene kadar. Oha geldi geldi. Ya. Buraya geleyim. Sakın gelmesin o bize. Çok geç kaldı. Ama kurtulduk. üç, iki, bir. Bombaya kafa atarım. Çok kolaydı oyun. İşte bu. Videoya daha devam edelim. Daha çok sekiz dakika olmuş. Tamam. sekiz dakika. Hadi bu video sizin için on üç on dört dakika yapacağım. Bakalım nasıl bir video. Devam istiyorsanız yorumlara devam edelim, edelim dersiniz. Sen için ışınlanacak. He, tabak koyacağız. Hangisi benim yerim? Bu ne ya? Hmm. Lan niye koyuyor? Hadi oraya, oraya, oraya.
Bir. Gelin. Buraya gel buraya. Lan. Bir tane olmuş. Bir tane sıkabildim. Hayır. Bu adama bak. Gelin buraya. Gıt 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 gıt. Hepiniz yürüyün bakayım. İkiye. Kurtardım. Hadi sen de gir bari. Hadi hadi hadi. Üç. <laughs> Oha. on yedi altı yapmış falan. İyi. Ben de üç yaptım. Olsun. Altının yarısı üçtür. Bence video çok güzel olmadı. Sesim çok kötü geliyor muhtemelen. İnşallah sesim güzel geliyordur. Kötü geliyorsa artık diğer videolarımda bağırarak konuşacağım. Sesim güzel geliyor değil mi? Sesim güzel geliyordur inşallah. Bu ne? Doğru rengin üzerinde dur. He, anladım. Hangisi gelecekse. İnşallah kırılır. Çok kolay. Çok güzel, tamam bu. Mavi. Hadi bakalım sarı. <laughs> Bu böyle mi gidecek? Mavi yapsam ters bir şey. Kesin gel. <laughs> İyi kaldılar. Mavi gelirse öyle bir koştu. Oh. Oraya gidiyordum. İşte böyle. Ve yendik. Bu oyunu da yendik arkadaşlar. Videoyu yavaştan bitirmeye yaklaşıyoruz. Son, son bir oyun oynayalım. Sonra da etiketi oyununu oynuyoruz. Bundan sonra videoyu bitiriyoruz. Bakalım ne olacak.
Hadi bakalım. Bir saniye, bir saniye doldu bile. Hadi hazır tabanca. Hocam aldım ben onu ya. Hocam diyor. Oha. Şunu öldürmeyi. Aa. Ya. Nereden çıkıyorsun ya? Hiç öldürmedim. Belki bir tane öldür. Oha. Hadi bir tane öldüreyim. Oh. Bu bir. Bir tane öldürdük. Bir tane bir tane diyor. Oh. Şurada. Oh. Ben yapamıyorum ya elim. Oha, bir tane aldım ben. Dört tane almış ya. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum burada. Kendinize çok iyi bakın. Abone olun lütfen. Hadi ve hoşçakalın. Pardon, hala.